Beşkonak Köyü Yaylası. Özden görüntüler. Alamendil'e giden yol. Çakılköy Yaylası. Kavacık yolu. Göçük dediğimiz yer. Dedenin yanı. Dedenin ağacı. Yaylamızdaki en son görüntüleri izliyorsunuz. Alpar. Yemyeşil doğasıyla, yemyeşil çimenleriyle, harika görüntüsüyle, harika konumuyla harika bir görüntüsü var yaylamızın. Yaylanın başına doğru şöyle bir zoomlayalım. Tabii bizim çocukluğumuzda burada ağaçlar falan yoktu. Hayvanların otlak yeriydi. Ama şimdi her tarafı ağaçlandırdılar. Otlak yerleri de daralmış oldu tabii ki. Eymur Dağı'na doğru da şöyle bir zoomlayalım. Şöyle yaylamızın görüntüsünü tekrar videomuza kaydedelim. Değişik açılardan çekmiştik yaylamızın görüntülerini ama dedenin yanından ilk defa böyle bir video çekimi yapıyoruz. Tabii yaylada kimsecikler yok. Bizim çocukluğumuzda neredeyse geçirecek alan olmazdı. Her taraf dop dolu olurdu. Köpek sesleri, tavuk sesleri, hayvan sesleri, insan sesleri birbirine karışırdı. Ama şu an o görüntüler kalmadı tabii ki. Şöyle tekrar dereye doğru bir özlediğimiz yere doğru bir çekelim. Görüyorsunuz yayla şenliklerinden yaylasına gelmeye çalışanları görüyorsunuz aracıyla.
Akşam olunca yaylacı gözetlerdik. Böyle yaylacıların binmiş oldukları hayvanların arkasına binmek için. Çocukları sevindirmek amacıyla onlar da hayvanlarını alırlardı. Göçük dediğimiz yer yaylada. Böyle. Yaylamızın değişik bir görüntüsü. Tırnama yaparsın.
Galeye vergi alacaklar bir şey yapanlara. Şey yok. Betonunu zaten yapıyor. Onlardan başka bir şey alıyor.